Merhabalar, bugün sizlerle iş hukuku dersinin 28.sinde fazla mesai konusunu işleyeceğiz. Öncelikle bizim kanunumuzda fazla mesaide fazla çalışma olarak geçer. Bu halk dilinde genelde fazla mesai derler. Fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma olarak biz bu durumu ikiye ayırıyoruz. Peki aradaki fark nedir? Fazla çalışma iş kanununda yazılı koşullar çerçevesinde haftalık 45 saat veya onu aşan çalışmalardır. Fazla sürelerle çalışma da haftalık çalışma süresinin 45 saatin altında belirlendiği durumlarda bu çalışma süresini aşan ve 45 saate kadar yapılan çalışmalardır. Şimdi şu şekilde bir fark oluyor. Yani normal bizim işçimizin haftalık çalışma süresi 45 saattir. 45 saatin üzerinde yapılan her çalışmada biz fazla çalışma ücreti, yani fazla mesai dediğimiz ücrete hak kazanırız. Ama fazla sürelerle çalışma dediğimizde de örneğin işçiyle 40 saat anlaşılmıştır ama 5 saat daha çalışma yapılmaktadır. 45'e tamamlanmaktadır. Şimdi bu fazla çalışma olmaz. Fazla sürelerle çalışma olur. Fark nedir? Ücret farkı var. İşte birinde %50 fazlası verilirken diğerinde %25 fazlası olarak ücret verilir. Zaten buna biraz sonra değineceğiz. Önce fazla çalışma yaptırılacak işçinin onayından başlayalım. Fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma yaptırmak için işçinin yazılı onayının alınması gerekir. Yani bu sözleşmeyle de olabileceği gibi onay, yani iş sözleşmesinin yapılması sırasında da alınabilir. Ya da fazla çalışma ihtiyacı ortaya çıktığında da alınabilir. Ve bu onay işçinin özlük dosyasında saklanır. Yargıtay'da şöyle söyler. Sen bu onayı her yılın başında almalısın der. Sürekli güncelle der. Yani bir kere aldın, 10 yıl aynı şekilde bununla gitme der. Bizden sürekli bu onayın alınmasını ister. Fakat zorunlu nedenlerle veya olağanüstü durumlarda yapılan fazla çalışma ve fazla süreli çalışmalarda işçinin onayı aranmaz. Ayrıca fazla süreli bu çalışma durumlarında, yani zorunlu nedenler ve olağanüstü durumlarda çalışmada yine bizim şeyden sayılmıyor. Bu 270 saatlik yapılabilecek maksimum fazla çalışma süresinden bu da sayılmaz. İşçi fazla sürelerle çalışma ya da fazla çalışma yapmak istemezse Verdiği onayı 30 gün önceden işverene yazılı olarak bildirmek kaydıyla geri alabilir. Bunu her zaman yapabilir. Yani bir kere onay verdikten sonra çalışmak zorundasın diye bir kaide yok. Peki ne olacak? Şimdi işçi çalışmak istemiyor. İşveren de fazla mesai yapmak durumunda. Çünkü işleri yetişmeyebiliyor fazla mesai yapılmadığı durumlarda. Bu durumda sözleşmeyi haklı nedenle feshedemez. Fakat geçerli nedenle feshedebilir ama bunun da şartları var. Öyle kafasına göre geçerli nedenlerle feshedemiyor. Hakkını kötüye kullanmaması lazım. İşçinin onayı olmamasına rağmen yapılan bu çalışmalar fazla çalışma olarak değerlendirilir. Yani işçinin onayı olmadan zorla çalıştırılması onun fazla çalışma olmadığına ve o ücrete hak kazanmadığı anlamına gelmez. Bunun haricinde de işte işveren veya işveren vekilinin haberi olmadan işçi tarafından iş yerinde yapılan çalışmalarda fazla çalışma süresi olarak sayılmamaktadır. Bazen olabiliyor, işçinin bir işi vardır, yetiştirememiştir. Ya da o gün biraz eksik çalışmıştır, işi artmasın diye kalır fazladan bir saat daha çalışır. Bakın bu fazla çalışma değildir. Artık kendi isteğiyle kendisi kalmıştır. Veya hafta sonu işverenin haberi yoktur. Kendisi gelir, çalışmak ister. Yapabilir yani bu. Herkes yapmaz ama yani çok işkolik işçiler de var. Onlar için bu fazla çalışma sayılmıyor. Şimdi geliyoruz fazla çalışmada sınır. Bizim fazla çalışmanın süresi toplamı bir yılda 270 saatten fazla olamaz. Tabi bunun istisnaları zorunlu nedenle çalışma ve olağanüstü nedenle çalışmadır. Bir de şeyi hatırlatmakta fayda var. Bizim günlük işçimiz en fazla 11 saat çalışabilir. Yani şimdi 9 saat çalışan bir işçiyi düşünün haftanın 5 günü. Bu 5 günde siz en fazla 9 saat çalıştığı için ikişer saat fazla mesai yaptırabilirsiniz. Ama cumartesi günü de yine çalışma saati kadar yaparsınız. Fakat bu süreler bir yılda 270 saati geçemeyecektir. Ve bu süre sınırı da iş yerlerine veya yürütülen işlere değil, işçilerin şahıslarına ilişkindir. Yani siz o işçiyi 270 saatten fazla çalıştıramazsınız. Yani iş 270 saatten fazla sürecek ya da az sürecek, bunun bir önemi yok. Önemli olan o işçinin çalışma saatidir. Şimdi geliyoruz fazla çalışma yapılamayacak işler. Günde 7,5 saat ve daha az çalışılması gereken işlerde, ki bunlar zaten yönetmeliklerde sayılıyor, fazla çalışma yaptırılamaz. Gece işlerinde fazla çalışma yaptırılamaz. Evet, istisnamız vardır. İşte güvenlik, turizm ve benzeri iş yerlerinde İşçinin yine onayı alınmak şartıyla fazla çalışma yapılabilir ama onun haricinde gece sayılan işlerde fazla mesai yapılamaz. Aynı şekilde maden ocakları, kablo döşemesi, kanalizasyon, tünel inşaatı gibi işlerin yer ve su altında yapılanlarında fazla mesai yapılamayacaktır. Bir de fazla çalışma yaptırılamayacak işçiler var. İlki 18 yaşını doldurmamış işçiler. Bir diğeri iş sözleşmesi veya toplu iş sözleşmesi ile önceden veya sonradan fazla çalışmayı kabul etmiş olsalar bile sağlıklarının el vermediği iş yeri hekiminin veya SS Sosyal Sigortalar Kurumu Başkanlığı hekiminin bunların bulunmadığı yerlerde herhangi bir hekimin raporu ile belgelenen işçiler. Yani sağlık durumunu eğer işçinin etkileyecekse yine onay da vermiş olsa siz fazla mesai yaptıramazsınız. Aynı şekilde yeni doğum yapmış ve çocuk emziren işçiler. Yani bunu şu şekilde süreyi belirleyebilirsiniz. Süt izni bittikten sonra fazla mesai yapabilir. Ayrıca kısmi süreli iş sözleşmesi ile çalıştırılan işçiler de fazla çalışma yaptırılamaz. Bakın, çalışma süresi 45 saatin altında belirlenmesi farklı bir şeydir. Kısmi süreli iş sözleşmesi ile çalışmak farklı bir şeydir. Şimdi siz bir işçiyle kısmi süreli iş sözleşmesi imzalarsınız 30 saat, o işçi kalan 15 saatini de başka bir yerle anlaşma yapıp çalışabilir. Şimdi siz fazla mesai yaptırmaya kalkarsanız bu işçi bu sefer diğer iş yerine gidemeyecek ve zarara uğrayacak. Fakat 45 saatin altında çalışma saati belirlenmesi. Siz işçiye 40 saat çalışma süresi belirlediniz. Ve o işçinin maaşını normal veriyorsunuz, yani hak ettiği neyse 4000 lira, 5000 lira veriyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Bakın, kısmi çalışma değil. Sadece çalışma süresi kısa. O zaman 45 saate kadar fazla süreli çalışma bu işçilere yaptırabiliriz. Aradaki fark budur. Geliyoruz serbest zaman. Fazla çalışma veya fazla sürelerle çalışma yapan işçi isterse yazılı olarak başvurmak koşuluyla bu çalışmalar karşılığı zamlı ücret yerine fazla çalıştığı her saat karşılığı 1 saat 30 dakikayı, fazla sürelerle çalıştığı her saat karşılığı 1 saat 15 dakikayı serbest zaman olarak kullanabilir. Bakın, bu işçinin yazılı onayına tabidir. İşveren kafasına göre hadi fazla çalışma yaptın, bunu saat olarak serbest zaman olarak değerlendir diyemez. Ücretini vermek zorunda. İşçi isterse. Ayrıca işveren bu şeyi de işçi başvurdu yazılı olarak, ben izin olarak kullanmak istiyorum dedi. Aralıksız ve ücretinde kesinti olmadan verecek bu izinden dolayı ve bunu 6 ay içinde kullandıracak. Peki 6 ay içerisinde işçi bunu kullanamadı.
Ne olacak? Artık ücretini verecek. İşçinin yeniden başvurup kullanma isteği olabilir mi? Olabilir ama 6 ay zaman zarfında talep edilip kullanılması lazım. Yoksa ücretini işçiye işveren vermek zorunda. Tabi işçi talepte bulunduğu zaman işveren bu izni de vermek zorunda. Reddedemez. Bunu mutlaka verecek. Ayrıca bu izni de tatil ve izin günlerinde siz kullandıramazsınız. Yani şöyle düşünün, bir iş yeri hafta içi çalışıyor. 9'ar saatten 5 gün, cumartesi pazarda hafta tatili. Şimdi sen diyemezsin ki cumartesi günü bu tatilini yap. Hayır. Ona hafta içi çalışma saatleri içerisinde bu iznini vereceksiniz. Peki ispat konusu nedir? Şimdi öncelikle fazla çalışma yaptığını iddia eden işçi bu iddiasını ispatlamakla yükümlüdür. İspat yükünü kanunumuz işçiye vermiş. Ücret bordrolarına ilişkin kurallar tabi burada da geçerli oluyor. Yani şimdi bordronun sahteliği ispat edilinceye kadar kesin delil niteliğindedir. Bordronun sahteliği ileri sürülüp kanıtlanmadıkça imzalı bordroda görülen fazla çalışma alacağının ödendiği varsayılır. Bu nedenle bu bordro kayıtları bizim için çok önemli. Fazla çalışmanın ispatı konusunda işçi iş yeri kayıtlarını kullanabilir, iş yerine giriş çıkışı gösteren belgeler, iş yeri yazışmaları, bunlar delil niteliğindedir. Bunlar incelenir. Ancak işçi eğer yazılı belgelerle bunu kanıtlayamıyorsa tanık beyanları ile de sonuca gidilebilir. Tabi bunların bazı şartları var. Zaten bu fazla mesai konusunda herkesce bilinen genel vakalar da göz önünde bulunduruluyor. Peki durum ne olacak? Şimdi ücret bordrosunda işçinin fazla mesai ücreti verildiği gösterilmişse işçi buna ihtirazi kayıt koyacak. İhtirazi kayıt koymazsa ancak fazla mesai yaptığını yazılı delillerle kanıtlayabilir. Bakın diğer her türlü delil ispatı burada geçerli değil. O yüzden ihtirazi kayıt olması lazım. İhtirazi kayıt koymuşsa, yani işçiye siz 10 saat fazla mesai yatırdınız. İşçi diyor ki hayır ben 15 saat yaptım diye, o zaman her türlü delille bunu kanıtlayabiliyor. Fakat koymamışsa kesin delil olduğundan bordromuz maalesef sadece yazılı belgeyle kanıtlanacak. Peki işçiye bordro imzalatılmazsa ve bu banka kanalıyla ödeme yapılırsa. Şimdi değişik miktarlarda ödeme yapıldığında banka aracılığıyla bu Yargıtay kararıdır arkadaşlar. Şöyle bazı kitaplarda hani isim vermek istemiyorum. Eski bazı maddeler yazıyor olabilir. Ben bu maddeyi yeni buldum. Değişmiş. 2020 içtihatı bu.
9. Hukuk Dairesi demiş ki eğer banka aracılığıyla yapılıyorsa burada ihtirazi kayıt ileri sürülmesi beklenemeyeceğinden yine işçi her türlü delille bunu ispatlayabilir. Bu durum dediğim gibi daha önceki ya da elinizde kitap varsa farklı gösterilmiş olabilir. Ama ben bunu son güncel olarak buldum. Ve bu Yargıtay kararında bu şekildedir. Aynı ispat kuralları da yine hafta tatili ve ulusal bayram ve genel tatil günleri alacakları bakımından da geçerlidir. Şimdi geliyoruz fazla çalışma ücretinin nasıl hesaplanması. Fazla çalışma her saat için verilecek ücret normal çalışma ücretinin saat başına düşen tutarının %50 yükseltilmesi suretiyle ödenir. Fazla sürelerle çalışmalarda da %25. Hani dedik ya 45 saatin altında belirlendi. 40 saat belirlendi. 45 saat çalıştırıldı. O 5 saat %25 olarak ödenecek. Aynı şekilde fazla çalışmada da %50 olarak ödenecek. İşte parça başı ve yapılan işte iş tutarına göre ya da bu yüzde usullerinde falan da genelde yapılan işi bir ortalaması alınır. O ortalamaya düşen hesaplamaya üzerinden bir hesap yapılır. Ona göre tutar belirlenir. Fazla çalışma yapılan her yarım saatten az olan süreler yarım saat, yarım saat aşan süreler ise 1 saat sayılır. Yani 45 dakikalık yaptığınız fazla çalışma 1 saatlik ücrete hak kazandırır. Ya da yarım saatten az 20 dakika yaptınız, bu 30 dakikadır. Bunlara da dikkat ediyoruz. Hesaplamalarda bu önemli. İşveren tarafından işçiye verilen iş niteliği itibariyle fazla çalışma yapılmadan bitirilemeyecek bir zorunluluk ortaya çıkaran bir iş ise bu durumda yapılacak olan fazla çalışmalarda fazla çalışma veya fazla süreli çalışma kabul edilir. Yani bu ne oluyor? İşveren işçiye öyle bir iş veriyor ki şimdi diyor ki bunu yetiştireceksin. Ama işçiye verdiği iş normalde 10 parça iş yapıyorsa şu anda 30 parça iş vermiş. Şimdi işçi bunu fazla mesai yapmadan kesinlikle bitiremez. Bakın bir zorunluluk. İşveren ne yapacak? İşçiyi mesaiye kalmak zorunda bırakacak. Diyecek ya bak kendi kaldı. Ben bırakmadım. Mesai yapmayın dedim. Ama kendi isteğiyle yaptı. Fazla mesai ücreti vermeyeceğim. Bakın hakkın kötüye kullanılması var. Bu durumda yine işçi fazla çalışma veya fazla süreli çalışma ücretine hak kazanır. Yani burada işçinin kendiliğinden gelmesinin ya da işverenin ona çalışma demesinin hiçbir önemi yok. Bu onu mesaiye zorlamaktır. Buna dikkat edelim. Son olarak bu konuyu notla bitiriyoruz.
İş yerinde en yetkili konumdaki kişiler fazla çalışma ücreti isteyemez. Fakat bu yetkili kişi dediğimiz bizim gerçekten en yetkili kişi olması lazım. Yani şimdi bir iş yerinde işçilerin başındaki müdürü düşünün. Yani normal sıradan bir müdür fazla mesai ücretine hak kazanır. Ama işveren vekillerinden birini düşünün ki bütün iş yeriyle o ilgilidir. Her şeyine bakıyordur. İşçi alımından oranın mali kontrollerine vesairesine. Şimdi bu durumdaki en yetkili kişi fazla mesai ücreti alamaz. Yani biz bu işverendeki en yetkili kişi derken gerçekten en yetkili ve neredeyse işveren konumunda olan kişiye bakacağız. Şimdi geliyoruz zorunlu nedenlerle fazla çalışma. Gerek bir arıza sırasında, gerekse bir arızanın mümkün görülmesi halinde yahut makineler veya araç ve gereç için hemen yapılması gerekli acele işlerde yahut zorlayıcı sebeplerin ortaya çıkmasında iş yerinin normal çalışmasını sağlayacak dereceyi aşmamak koşulu ile işçilerin hepsi veya bir kısmına fazla çalışma yaptırılabilir. Bu durumda fazla çalışma yapan işçilere uygun bir dinlenme süresi verilmesi zorunludur. Yani bakın, bunlar acil durumlarla ilgilidir. Ya bir iş yeri düşünün. Şimdi makina arızalanmış. Bu soğuk hava deposundan örnek yazdım ben. Şimdi arızalandığı zaman ne olacak? Gıda malzemeleri bozulacak. Şimdi o iş yerinin o makinelere bakan, işte bakımını yapan, tamirini yapan işçiler bu makineyi yapmak zorunda. Benim mesaim bitti, ben gidiyorum diyemez. Ya da 270 saat doldu, ben gidiyorum diyemez. Çünkü bakın bu durumda büyük bir zarar ortaya çıkacak. Ya da aynı şekilde güvenlikle ilgili bir iş düşünün. Yani bir ortalıkta bir sıkıntı var. Bulunan semtte bir saldırı var ve orada da iş yerinde güvenlik görevlileri çalışıyor. İş yerinin güvenliğinden sorumlu. Şimdi o saldırı esnasında güvenlikçiler benim mesaim bitti kardeşim, ben hadi gidiyorum diyemez. Ne olacak? Bu durumda zorunlu nedenle orada fazla mesaiye devam edecek. Gerekli önlem alınacak. Olayımız bu. Zorunlu nedenle çalışma. Tekrar diyorum, 270 saatlik sınırlamada bu dikkate alınmaz ve işçinin onayına da burada gerek yoktur. Çünkü dediğimiz gibi gerçekten zorunlu bir neden olacak. Ama şu durum zorunlu bir neden değildir. Örneğin iş yerinde bilgisayarla bir çalışma yapılıyordur. Yedek bilgisayarlar da vardır. İşçinin bilgisayarı arızalanmıştır. İşveren yerine yenisini koyabilir ya da zaten o işçinin yapabileceği bir şey yok. Dışarıdan tamire gönderecek. Bu durumda ne olacak? İşçiye sen hayır mesaide kal, zorunlu neden var diyemezsin. Bunları iyi ayırt etmemiz lazım.
Ve zorunlu nedenle fazla çalışma yapılan işçi serbest zaman kullanma isteğinde bulunamaz. Yani ücreti verilir. Buna da dikkat edelim. Gerçekten çok önemlidir. Şimdi geliyoruz olağanüstü nedenle fazla çalışma durumuna. Yani ikisi arasında ufak bir fark var. Olağanüstü nedenle fazla çalışmada seferberlik sırasında ortaya çıkan bir durum. Yani savaş, seferberlik gibi böyle ağır durumlarda ya da büyük bir ekonomik bunalım olabilir. Bu durumlarda yurt savunmasının gereklerini karşılayan iş yerlerinde fazla çalışmaya lüzum görülürse işlerin çeşidine ve ihtiyacın derecesine göre Cumhurbaşkanı günlük çalışma süresini işçinin en çok çalışma gücüne artırabilir. Bakın bu olağanüstü nedenlerle çalışmada Cumhurbaşkanı kararı arıyoruz. Daha önceki parlamenter sistemde bu bakanlar kuruluydu. Şu anda Cumhurbaşkanı kararı gerekiyor bu çalışma için. O da tabii sınırsız değil. Yani Cumhurbaşkanı kararıyla 24 saat çalışacaksınız diyemezler. Biliyorsunuz normal çalışma saatimiz 11'di. En çok çalışma süresi olarak da 13 saate kadar çıkarılabilir. Mesela ne olabilir? Bir seferberlik sırasında ekmek fırınlarında diyebilir ki buradaki işçiler maksimum çalışacak 13 saat. Cumhurbaşkanı kararı uygun olur. Bu tip çalışmalar olağanüstü nedenle çalışmadır ve işçinin rızası bu durumda aranmaz. Ayrıca işçinin çalışma süresi artırıldıktan sonra da iki çalışma süresi arasında da en az 11 saat dinlendirilecek. Yani 13 saat çalıştı, 11 saat dinlenecek, sonra gene 13 saat çalışacak. 11 saat dinlenecek, sonra gene 13 saat çalışacak. Yani amacımız işçinin de sağlığını korumak. İşçi fazla çalışarak öldürmeyeceğiz. Son olarak notla bitiriyoruz. Bu zorunlu nedenlerle fazla çalışma ve olağanüstü nedenlerle fazla çalışmanın ortak noktasıdır. Yeraltı maden işlerinde haftada 37,5 saati aşan her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının %100'den az olmamak üzere artırılması suretiyle ödenir. Diğerinde normal fazla mesai ücreti ödenirken burada zorunlu nedenle ve olağanüstü nedenle çalışmada yeraltı maden işlerinde %100 demiş. Bakın miktar çok daha fazla olacak şekilde hesaplanır. Yani en az iki ücret olacak. Yani bir aldığı ücret onu %100 artırıyoruz. Bir de onu veriyoruz fazla mesai olarak veriyoruz. Neden? Çünkü yeraltı maden işleri ağır işlerdir. Gerçekten insanın fiziken yoran işlerdir. Buna da dikkat edelim. Dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi dersler diliyorum. Kanala abone olarak destek olmayı lütfen unutmayınız.